Arama kapalıyız Düştük dara yine beladayız Mahalle jargonu havalıyız Hemşere hesabı oralıyız Bebeğim gel locadayız Domperiyon açmalıyız Kafayı kır uçmalıyız Biz ikili olmalıyız Asayişten selam gelmiş bana anne Yolundayım canım almam kale Gedo trap house, işler sahane Evim evim değil bugün Olduk bir ulus hı, hı. Hızlı mücadele hızım kusursuz hı. Yap hiç ol ya hiç ol dedim oldun namussuz hı, hı. Merhaba Cano bizdeki flow'un bedeli euro no. İstanbul seferi gibiyim delirdi diye dolar Ağır olun biraz no. bu daha no. deme. Of oh, gördüm bir foto istada like'ımı kaptı bu popo Bebek seninle bu gece kıralım kanepe Senin de benim de yüksek do no. Hayatım bir maraton Mahallem ormanı bir amazon İçinde no. oh, içinde full aksiyon El musto yeni bir jenerasyon Kendime bakıyom takılıyom oldum ben imparator Kralı gelse de yıkılmıyom Sen basat mısın kayış gibi Sağlanmışsın ilah mı silah mısın Benim için patlar mısın Meryemsin basalısın Çevre yolu yanlar mısın Benimle çavlar mısın Bugün sabahlar olmuşsun Yoğun bir nüfus Familia fokus Aşiret paket Olduk bir ulus Hızlı mücadele no düzenler otomotiv Ey çarşaflar aromatik Ey lokomo lokomotiv Ey maksimum serotonin Savaşıp duruyom hakkını veriyom Milyoner olacak mustomatik Sözlerden kırıyom bütün o parayı Sen otur hesapla matematik Has tarzımız az kafalar tas Eşofa takımı full adidas Orijinalist en fazladan bir kere düşelim rast Alayı boş alayına Kızımız bugün de alayına Bebeğim gel balayına Gidelim içeri ben yamanla Farkıma göstersin yes istemem deme İstersin gülmediğim ama çok yersin sevmediğim deme Sevmişsin gidip de ellere vermişsin Çıplak fotoları göndermişsin Düştün gözümden bitmişsin Geleceğe bakıyorum sen geçmişsin Yoğun bir nüfus, amilya fokus uh, uh. Aşiret paket, olduk bir yıldız uh, uh. Hızlı mücadele, hızım kusursuz uh. Yap hiç ol ya hiç ol dedim, oldun namussuz uh, uh. Yoğun bir nüfus, amilya fokus uh, uh. Aşiret paket, olduk bir Hızım kusursuz. Oh. Yap hiç ol ya hiç ol dedim oldun namusuz. Oh. Oh.